Ya ehli kubur, ey Cennet'ül Baki'de yatanlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kıyamette bize şefaat edin ve bize komşuluğunuzu nasip edin. Bunu deyin. İkinci selamı verin. Esselamu aleyküm ya ehli kubur. Ya Rabbi, bana selam gönderenlerin borcu üzerimde. Onların borcunu ödemek için selam veriyorum. Bana selam gönderenlerin selamını iade yapıyorum. Onlara cenneti nasip eyle. Onlara da komşuluğunu nasip eyle. Şefaatlerini nail eyle.
Amin.
Bu emanetler de vaciptir. Şimdi kardeşlerim, şimdi bu Cennetül Baki'nin dışında şu anda Peygamberin en meşhur hadis kitabı hangi kitaptır? Bak, Kur'an'ın yazarı kim? Allah. Kur'an'ın yazarı kim? Allah Celle Celaluhu. Peki Peygamberimizin kaç kitabı var bize intikal eden? O kendisi yazmamış ama. Aleykümselam. Şükran.
الحمد لله، برا لا نسوي تجمع هنا، الله يرضى عليك.
Tamam. Tamam.
Okey?
Okey. واحد دقيقة.
جوا هنا يا هنا.
نعم.
شوف، تجمع هذا كده كثير ما ينفع أبوي.
Şükran. Şükran. Gelin. Bunlara ne derse evet.
Tabii, tabii, tabii.
Yoksa 45 bin içeri atıyor.
Hocam, bu yemi nereye vereceğiz?
Ha?
İleriye doğru gittiğimiz.
Hele dur, seninki orada, şimdi buğday dursun.
O tarafa gittiğimiz.
Ha, şimdi bak kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini toplayan Sahih Buhari var. Gelin, gelin buyurun bu tarafa. Arabi. Sahih Buhari var. Sahih Buhari, Sahih Buhari dünyada Kur'an'dan sonra gelen kitaptır. Tamam mı? Buhara'da gelen aslı Türk kökenli olan bir yazar bu Sahih Buhari yazmış. Kur'an'dan sonra o kitap gelmiş. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın elinde dünyada ferman okuyor. Sizi onun yerine gidelim. Tamam mı? Orada ki o manevi feyzi alalım. Eğer geç kalırsak sevgili hocam, sabah namazından toplanırız. O ziyaretleri de devam ederiz. Tamam mı? Sabah namazı oluruz. Hemen yemek yemeden o evleri de kalan ziyaretlerimizi tamam toplatırız. Çünkü oraya götürürsek buraya yorulurlar. O zaman gel burayı da görmeden gitmeyelim. Tamam mı?
İnşallah.
Sahih Buhari. Ben size orada o mübarek peygamberin, bak, Sahih Buhari'nin yazan bu mübarek zat 600 bin hadisin içinde 9242 tane hadis yazmış. Yalnız hadisleri toplamış. Kitap yazacak, bir gusül yapmış her bir hadise. Bir banyo yapmış.
Ondan sonra Ravza'ya gelmiş. Kalp gözü açık Resulullah'la görüşüyor. Senin bu sözünü yazayım mı? Yaz deyince yazmış. İşte onun yerine gidelim. Hadi gel.
İnşallah.
Ha, dedem yoruluyor mu?